Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci köpeği Odin'in özel paylaşımlarını paylaştı.
Things are not the same as they were a year ago.
Evden paylaştığı bu muhteşem görüntüleri, en özel kareleri, en özel paylaşımları sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum arkadaşlar.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız.
I've changed for the better this time.
Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.